F bir hatası verdi. Burada ekrandaki ışıklar yanmaya başladı hepsi birden. Burada da F bir hatası verdi. Bunun çözümü aslında basit. Ben makineyi olduğu yerden çektim. Öncelikle çektikten sonra bu kablosunu çıkartmayı unutmayın. Şöyle arkasından göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi su kaçakları var. Yani bu aslında hatayı vermesinin sebebi su tahliyesiyle ilgili bir sorun olduğunu gösteriyor. Zaten arkasında ıslakları göreceksiniz burada. Bu demek oluyor ki su taşmasına karşı makine kendini korumaya aldı. Şimdi bu nasıl çözeceğimizi göstereceğim. Bunu çözmek için makineyi, e, çok az bir şey geri yatıracağız ve geri yatırdığımda içindeki suyu boşaltmış olacağım. İçindeki suyu boşalttığımda tahliyenin olduğu yerdeki, e, suyu boşalttığımda tekrardan taktığınızda büyük ihtimal sorun çözülmüş olacak. En pratik yolu bu. Hemen servis çağırmanıza gerek yok. Zaten makineyi geri yatırdığınızda içinde su olduğunu fark edeceksiniz siz de. F bir hatasının en büyük nedenlerinden biri. Bu neden oluyor? Bazen tahliyenin tıkanmasıyla oluyor. Bazen de içine su birikiyor. E, tahliye yapmadığı zaman oluyor. Öncelikle bunu denemenizi tavsiye ederim.